Üç ayların başlangıcı olan şu günlerde ve bu mübarek Regaib gecesinde gayemiz kulluk bilincini kuşanmak olsun. İnsanın ve tüm mahlukatın amacıdır Allah'a kul olmak. İnsanın Allah'a kulluktan uzaklaşması, gayesini ve istikametini kaybetmesi demektir. Kulluk, itaat ettiğimiz, boyun eğdiğimiz ve kendisine yöneldiğimiz yaratıcımıza karşı her türlü yanlış duygu, düşünce ve davranışı terk etmektir. Kulluk, bizi var edip her türlü nimetle donatan Allah'ı anmak ve onun kudretini, azametini ve rahmetini her daim hatırlamaktır. Hiç unutmamaktır. Aziz kardeşlerim, unutmayalım ki kişiyi gerçek huzura kavuşturacak olan tutum ve davranış işte budur. Rabbimiz ölüm gelinceye kadar kulluk bekliyor bizden. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ buyuruyor. Yani ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Aziz kardeşlerim, insanlığın ve İslam aleminin savaşlar, salgın hastalıklarla ve pek çok kötülüklerle, musibetlerle, felaketlerle karşı karşıya kaldığı bir süreçten geçtiği şu günlerde bizlere düşen görev sabrı kuşanmak, musibetler karşısında direnç göstererek zorluklarla mücadele etmektir. Asla yılmadan ve umutsuzluğa düşmeden istikamet üzere sebat etmektir. Sabır, azimle yılmadan mücadele etmektir. Rabbimiz şu imtihan dünyasında sabrı kuşanan, sabırda yarışan ve zor zamanlarda dayanışma içinde olan kullarını ebedi alemde sınırsız mükafatlarla müjdelemektedir. Nitekim Ra'd suresinin 22. ayetinde şöyle buyurur Yüce Rabbimiz. Estaizu billah. وَالَّذ۪ينَ صَبَرُوا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ وَاَقَامُوا الصَّلَاةَ وَاَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً وَيَدْرَءُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةِ اُولَٰئِكَ لَهُمْ عُقْبَى الدَّارِ. Sadakallahul azim. Ve onlar Rablerinin rızasını elde etmek için sabreden, namazı dosdoğru kılan Kendilerine rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda gizli açık harcayan, kötülüğü iyilikle savan kimselerdir. İşte dünya hayatının güzel sonu cennet sadece onlarındır. Aziz kardeşlerim, İnsanoğlu fıtraten zayıf ve aceleci oluşu hasebiyle zaman zaman karamsarlığa ve ümitsizliğe sürüklenebilmektedir. Fakat Allah'a gönülden iman eden bir mümin için asla ümitsizlik söz konusu olamaz. Mümin her halükarda Allah'a güvenir, ona dayanır ve üzerine düşen sorumluluğu en iyi şekilde yerine getirmenin gayreti içerisinde olur. Bu durum insanı hem dünyada hem de ahirette hüsrandan ve ziyandan kurtaracak yegane çıkış yoludur. Her ne yaşarsak yaşayalım, hangi zorlukla karşılaşırsak karşılaşalım, Rabbimiz bize her güçlükle beraber bir kolaylığın olduğu müjdesini verir. İnne ma'al usri yusran fe inne ma'al usri yusra. Her zorluğun ardından bir kolaylık vardır. Evet, muhakkak her zorluğun ardından bir kolaylık vardır. Allah'a inanmak ve güvenmek her zorlukla beraber kolaylıkların olduğuna inanmayı gerektirir. Dolayısıyla Allah'a güvenen bir kalpte umutsuzluğa asla yer olmaz. Bizler inanıyoruz ki üzerimize düşen sorumlulukları hakkıyla yerine getirip halimizi Rabbimize arz ederek onun merhametine iltica ettiğimiz sürece Cenab-ı Mevla bizlere bütün bu zorluklardan ve sıkıntılardan çıkış imkanı yaratacaktır. İşte şu mübarek günler ve vakitler Rabbimizin ihsan ve inayetini talep etmek için en güzel fırsatlardır. Vesileyi necatımızdır, kurtuluş vesilemizdir. Mevlid-i Nebi'ye Süleyman Çelebi Hazretleri Vesiletün Necat ismini vermiştir. Yani bir kurtuluş vesilesi. Esasında mübarek geceleri Anmamızın en önemli hikmetlerinden birisi de budur. Bu gecelerde, Regaib gecesinde, ardından gelecek Miraç gecesinde, sonra gelecek Berat gecesinde, daha sonra Kadir gecesinde, Ramazan gecelerinde ellerimizi açıp Rabbimize yalvarmamız, ibadetlerimize yoğunlaşmamız inşallah kurtuluşumuza vesile olacaktır. Değerli kardeşlerim, dua sonsuz kerem sahibi olan Allah'ın huzurunda kendimize yer bulmaktır. Dua, vermekle mülkünden hiçbir şeyin eksilmediği Yüce Rabbimizin huzurunda insanın neyi nasıl isteyeceğini bilmesidir. Dua, kulun kendisine verilenlerin farkında olarak ihsan sahibine şükretmesidir. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim tüm nebilerin duaya sarıldıklarını bize bildirir. Hatasından kurtulmak isteyen Adem aleyhisselam duaya sığınmıştır. Yenildim yardım et ya Rab diyen Nuh aleyhisselam duayla niyaza durmuştur. Evlat özlemiyle yanıp tutuşan İbrahim aleyhisselam ve Zekeriya aleyhisselam dua ile hallerini Allah'a arz etmişlerdir. Eyüp aleyhisselam hastalandığında dua ederek merhamet istemiştir. Balığın karnındaki Yunus aleyhisselam, zindandaki Yusuf aleyhisselam duayla kurtulmuştur. Alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin sallallahu aleyhi ve sellem dilinden duayı hiç eksik etmemiştir. Ve sıkıntılarından kurtulmak için her zaman duaya sarılmıştır. Rabbim bu gece hürmetine başta salgın hastalık sebebiyle vefat etmiş olan kardeşlerimiz olmak üzere bütün geçmişlerimize ve vatan ve mukaddesat uğruna can veren aziz şehitlerimize rahmeti ile muamele eylesin. Onları cenneti ve cemaliyle müşerref kılsın. Lillahi Teala'l Fatiha.
Gel.